Bırak dedim. Bırak.
Ha?
Bırakın beni.
Hadi.
Bırak. Bırak.
Onu bırak dedim.
Purvi kurtar beni.
Renu abla.
Purvi kurtar.
Bırak onu yoksa ateş ederim.
Bırak dedim, bırak beni.
Onu bırak dedim.
Bu silah sesi. Hem de bu saatte. Purvi nereye gitti?
Hayır. Bu aptallar neden ateş etti? Eğer evdekiler uyanırsa emeklerim boşa gider. Gidip kontrol etmeliyim.
Dur dedim.
Hey, bırakın onu. Bırakın dedim.
Abi! Abi!
Sakın bir adım daha atmaya kalkma. Yoksa onu öldürürüm.
Bana silah ver Purvi. Onu vuracağım. Kim ölecekmiş sana göstereyim. Gel buraya. Gel.
Virendra dikkatli ol.
Bırak beni. Purvi.
Ver şunu.
Sen iyi misin?
Sen iyi misin? Ha?
Lanet olsun. Yine her şeyi mahvetti. Ne oldu Virendra?
Renu, ne oldu? Ne oldu sana? O sesler de neydi öyle?
Birkaç serseri onu kaçırmaya çalıştı.
Aa, evimizi haydutlar mı bastı?
Açıkçası anne, artık sıra bizdedir. Burası artık namuslu insanların evi değil. Burası artık parmakla işaret edilen bir yer. Bugün birkaç haydut bu kızı almaya geldiyse yarın da aşıkları onun peşinden gelir. Artık evimize böyle aşağılık insanlar gelip gidecek yani.
Ağzından çıkana dikkat et lütfen. Renu Virendra'nın kız kardeşi.
Beni anladınız mı? Renu hakkında bir daha kötü söz söylerseniz önce sizi vururum. Duydunuz mu? Ve suratınızdaki şu aptal ifadeyle geberip gidersiniz. Haddinizi bilip konuşun.
Sakin ol Virendra. Anjali'nin bunu söylememesi gerektiğine katılıyorum ama endişelenmekte haklı. Renu yüzünden böyle serseriler tekrar evimize gelirse o zaman biz tehlikeye gireriz.
Kaçabildikleri için gerçekten şanslıydılar. Bir daha görürsem onların ikisini de vururum.
Virendra, ama bu Renu ablamın orada tek başına kalması yüzünden oldu. Eğer onu eve alırsak bizimle güvende olur. Böylece kimse ona dokunmaya cesaret edemez.
Evet haklısın. Bugünden itibaren, hatta bu andan itibaren Renu müştemilatta değil, evde bizimle yaşayacak. Kararıma kimse karşı çıkmaya cüret etmesin. Eğer biri bana karşı çıkarsa işte o zaman gerçek yüzümü görür. Hadi içeri girelim.
<laughs> Ne düşünüyorum biliyor musun? Renu'yu evden atmayı planlıyordun, öyle değil mi? Ama bence o kurnaz tilki seni bu evden attıracak.
Eğer yanına biri gelirse ya da seni hor gören olursa onu mutlaka öldürürüm. Endişe etme. Sen sadece uyu.
Uyumalısın. Virendra, bence ablam şu anda çok korkuyor. Bu gece onunla kalayım, olur mu?
Evet haklısın. Ben de burada seninle kalacağım. Eğer beni yanında görürse o da korkmayacaktır.
Tamam.
Hemen şurada oturacağım.
Virendra ile ablamın arasındaki bağı güçlendirmeliyim. Yıllardır uzak kalan kardeşler artık ayrılmayacak.
Sen kimsin?
Evet, burada ne yapıyorsun?
Gergedan ve tavşan, o babanızın kız kardeşi, yani sizin halanız.
Ne? O bizim halamız mı?
Evet, o sizin Renu halanız.
Renu hala, bunca zamandır neredeydin?
Neden daha önce gelmedin?
O yurt dışına eğitim almaya gitmişti. Dün döndü ve bugün de sizinle tanışmak için geldi.
Hala, erken gelmeliydin. Çünkü birkaç gün önce bayramı kutladık. Gelseydin sen de babamla kutlayabilirdin.
Boş ver tavşan. Biz de bugün babam ve halan için kutlama hazırlarız. Hadi çocuklar artık gidin de Renu halanız rahatça hazırlansın.
Tamam.
Tamam Fil.
Gidin.
Hadi gidelim Manas.
Al. Bunu giy ve aşağı gel. Bugün gidip sana yeni giysiler alacağım Renu abla.
Purvi.
Ne oldu?
Purvi. Benim için çok şey yapıyorsun. İyiliklerinin karşılığını nasıl ödeyeceğim?
Lütfen Renu abla böyle söyleme. Sen benim de ablamsın ve ablam için bir şey yapmak iyilik sayılmaz. Bu benim görevim, yani görevimi yapıyorum. O yüzden lütfen iyiliklerden bahsetme. Sana abla diyorum ve seni ailemden olarak görüyorum.
Fil.
Fil.
Fil, babam seni aşağı kahvaltıya çağırdı.
Evet, çok açız.
Hadi gidelim, çok acıktık.
Evet Fil, hadi. Evet Fil, çok açız.
Senin Renu ile yaptığın her şeyi benim yapmam gerekiyordu ama boş ver. Seni yenmenin başka yolları da var nasılsa.
Renu abla, gözlemeyi çok sevdiğini bildiğimden sana gözleme yaptım. Umarım beğenirsin. Al hadi. Gergedan tavşan, ben halanıza yemek servis ederken neden siz yukarı çıkıp televizyon izlemiyorsunuz?
Tamam Fil.
Renu abla, her şey yolunda mı? Neden ağlıyorsun?
Ah, evet Purvi. Ben iyiyim. Sadece bundan yıllar sonra bugün sevgi ve saygı görüyorum artık. Yani bunu görünce o kadar duygulandım ki. Purvi, biliyor musun? Bunlar sadece senin sayende mümkün olabilirdi Purvi. Sen olmasaydın ne aileme kavuşabilirdim ne de abime kavuşurdum.
Lütfen böyle söyleme Renu abla. Ben sadece...
Bunların hepsi senin yüzünden oldu. O çocukla kaçmasaydın bunları yaşamazdın. Ne olduysa onun kaderiydi.
Annem haklı. Kusura bakma abla ama yaptığın büyük günah. Ailemizin adını lekeledin ve dürüst olmak gerekirse senin yerinde başka bir kadın olsaydı böyle rezil bir hayat yaşamak yerine intihar ederdi.
Anjali yenge, başkalarına intihar etmeyi önereceğine neden önce sen bunu yapmıyorsun? Renu ablam ne yaptıysa çaresizlikten yaptı. Ama sen bugüne kadar yaptığın her şeyi bilerek yaptın değil mi? Sen de çok yanlış işler yaptın. Sakin ol Renu abla. Böyle şeyleri duymazdan gelmeyi öğrenmen gerek. Lütfen söylenenlere aldırma. Herkes kendi işine baksın.
Vay canına Purvi, ne güzel laflar bunlar. Bazen insanlara mükemmel cevaplar veriyorsun. Müthiş.
Virendra, bu kadar yeter. Sus artık. Çabuk bu gömleği giy ve hemen hazırlan. Kalk hadi. Hadi.
Bu da ne? Bu gömlek yeni gibi. Bugün şenlik mi var yoksa?
Evet var. Şenlik diyebiliriz. Virendra, Renu abla yıllar sonra eve geldi. Bu yüzden düşündüm de onu mutlu etmek için neden tekrar bayramı kutlamıyoruz? Umarım bir sorun olmaz.
Tabii ki hayır Purvi. Neden sorun ne diyeyim? Sen yanımda ol da hiçbir şey umurumda değil. Bütün mutluluğum bana geri döndü. Yıllardır benden ayrı olan kız kardeşim işte bugün yanımda. Tabii ki kutlama yapacağım. Ve bunlar sadece senin sayende mümkün olabildi. Bizim için çok şey yapıyorsun. Ha?
Virendra, Renu abla senin kardeşinse benim de ablam, öyle değil mi? Virendra, sen benim için her şey demeksin. Yani sana ait olan bana da ait. Bu her şey için geçerli. Hadi şimdi çabuk hazırlan çünkü Renu abla bizi bekliyordur.
Evet tabii. Yaptığın şey harika.
Virendra, bu arada dün gece buraya gelen serserileri polise haber vermemiz gerekmez mi?
Hayır hayır. Şimdi değil. Çünkü ben bunun arkasında ailemizden birinin olduğunu hissediyorum.
Sakshi ve annemi mi kastediyorsun?
İkisinden biri olduğuna eminim. Ve kim olduğunu bulmalıyız. Sonra ne yapacağımıza bakarız.
Al. Bu hediyen.
Abi, çok teşekkür ederim. Bu hediye benim için çok değerli.
Mutlu ol.
Manas, alnına tilak süreyim.
Evet abla, çabuk ol. Sana bir hediyem var.
Tamam. Teşekkür ederim Manas.
Rica ederim abla.
Benimle gelmelisin Virendra.
Ne oldu ki?
Hiçbir şey, sadece alışverişe gitmek istiyorum. Gel çabuk.
Kimin için?
Sadece benimle gel. Renu ablaya kıyafet almam gerekiyor, hadi.
Ha, dur. Ha, tamam.
Fil, baba.
Fil baba.
Gergedan ve tavşan, ben ve aslan pazara gidiyoruz. Bu yüzden biz yokken halanıza iyi bakın. Anlaşıldı mı?
Merak etme Fil, halamıza çok iyi bakarız biz.
Tamam.
Hadi gidelim.
Ve yaramazlık yapmayın, olur mu?
Yapmayacağız Fil, yapmayacağız.
Hadi gelin bakalım.
Biraz daha ısrar etseydik 100 ya da 200 rupi indirim yapardı.
Ne olacaktı o zaman? 100-200 rupiyle yeni bir ev falan mı alacaktın?
Tabii ki hayır Virendra. Ama amcam damlaya damlaya göl olur derdi.
Demek amcan öyle diyor ha?
Muhtar?
Sorun değil.
Vay canına.
Bu ablam ve bu tatlı çocuk da Manas. Ben.
Bu Manas mı?
Evet.
Ve şuna bak hala. Bu babam ve bu da Fil. Bunlar onların düğün fotoğrafı. Çok tatlı görünüyorlar değil mi?
Evet.
Hanımefendi, muhtar beni gördü.
Artık hiçbir yere kaçamazsın. İşte elime düştün. Kalk, hadi kalk. Hadi. Kız kardeşimi kaçırmaya nasıl cüret edersin ha? Ha? Benimle gel, hadi.
Bu kim?
O bizim büyük babamız. Film babası.
O Purvi'nin babası. Beni bu hale düşüren adam bu.
Renu. Renu. Aşağı gel. Buraya gel. Utanmaz herif. Kalk. Kalk dedim. Hadi kalk. Kalk. Söyle bana. Kız kardeşimi kaçırmanı kim istedi senden? Konuş. Konuş dedim. Söyle bana. Sana kardeşimi kaçırma talimatını kim verdi? Konuş. Hadi. Konuş.
Muhtar, durun.
Hı.
Eğer size söylersem beni öldürürler.
Eğer bana söylemezsen o zaman da ben seni öldürürüm. Söyle hadi. Söyle dedim. Hadi. Söyle. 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 Hadi. Söyle. Hadi. Kız kardeşimi kaçırma emrini sana kim verdi? Söyle bana. Sana ne dedim ben? Söylemezsen seni öldürürüm. Söyle bana. Hadi söyle. Anlat. Hadi. Konuş dedim. Hadi. Söyle bana. Söyle. Hadi. Hadi. Söyle bana.
Lütfen beni dövme.
Anlat.
Sana doğruyu söyleyeceğim.
Evet. Söyle hadi. Hadi. Seni kim tuttu?
O.
Adını söyle. Evet, kim o?
Şambu, Bima, neredesiniz? Gidin, onu yakalayın. Acele edin. Evime gelip adamı vurdu.
Bunu kim yapabilir?
Bana ben yapmışım gibi bakıyorsunuz. Neden onu öldürteyim? Onu tanımıyorum bile.
Hayır hayır Virendra. Bize bakma. Ayrıca birini tutup öldürtecek paramız bile yok. Ve eminim ki bunu Renu'yu hapseden kişi yapmıştır. Renu'nun hayatta olduğundan ve başına neler geldiğinden hiçbirimizin haberi yoktur. Bizi bu işe hiç karıştırma. Biz bu işin içinde değiliz.
Renu abla?
Hayır, gitmek istemiyorum ben. Abi gitmek istemiyorum.
Renu abla, sana hiçbir zarar gelmeyecek.
Oraya geri dönemem. Hayır, oraya geri dönemem.
Sakin ol.
Sakin ol.
Hayır. Hayır, gitmek
Sana bir şey olmaz.
Abla lütfen.
Ben yanındayım.
istemiyorum.
Merak etme, hiçbir şey olmayacak. Benimle gel. Hadi.
Hayır.
Hadi.
Abla biz yanındayız.
Hadi benimle gel.
Korkma
Hadi.
Hayır abi.
lütfen.
Hadi gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.